Vazifeliler tarafından medyumlar vasıtasıyla dünyaya verilen bilgiler, ekseriya maşeri planlarla ilgili çok büyük hareketleri meydana getirirler. Bazen de vazife planının yüksek varlıkları pek müstesna hallerde insanlar arasında büyük bir hareketi uyandırabilmek ve onlara kütlevi hamleler kazandırmak, umumi ve maşeri tertipler, nizamlar ve usuller dahilinde yetiştirici bilgileri insanlara vermek, hülasa dünyada hızlı inkişafları sağlamak için bizzat kendileri dünyaya inerler. Hem idareci hem de mürşit durumlarda faaliyet gösterirler. Bu kudretli varlıklar daimi surette irtibatta bulundukları yüksek vazife planından aldıkları üst bilgileri insanlar arasında yaymak için kurdukları din müesseseleriyle dünyada büyük ve toplu inkılaplara sebep olmuşlardır. Böylece kurulan ve maşeri planlar dahilinde kudretli tesirler gösteren büyük dinler, sağlam ve mazbut müeyyideleriyle vicdanların yüksek seviyelere ulaşmalarını sağlamışlardır. Dinler bu cepheleriyle insanları vazife planlarına hazırlayan vasıtalardandır. Dinler dünyanın bugünkü yüksek ve mütekamil durumunu meydana getirmiş ve dünyadaki gelecek büyük intikal devrinin ilk maşeri hazırlıklarını temin etmiş ve her biri kendi bünyesinde zamanlarının çeşitli ve değişik ihtiyaçlarına, zaruretlerine ve icaplarına cevap vererek insanlara vazife planına hazırlanmanın en uygun yollarını göstermiştir. Her din zaman ve icaplara göre direktifler, misaller, semboller ve bilgiler içinde verdiği derin sezgilerle insanları cehaletin karanlığından kurtarıp büyük ilahi yola yöneltmiştir. Bütün dinler insanların vicdan mekanizmalarının realite muvazeneleri hattını o ana mahsus icapların müsaadesi dahilindeki idrak imkanlarının en üst seviyelerine yükseltebilmelerine yardım etmiştir. Kurulan bir dinin vecibelerini insanlara tebliğ ve talim etmek ve bu talimata insanların ilk intibaklarını sağlamak için yüksek vazife planından vazifeli bir varlık, biraz evvel söylediğimiz gibi dünyada bedenlenerek insanlar arasına karışmıştır ki, insanlar bu vazifeli bedenlilere peygamber veya kurtarıcı demişlerdir.
Vazife planına hazırlanmak üzere dünyaya gelmiş olan insanlar başları boş bırakılmış değillerdir. Eğer böyle olsaydı, insanlar bugüne kadar olan mütekamil durumları ile gelemezlerdi. Binaenaleyh, fertler gibi maşeri durumlar da daima yüksek vazife planının murakabesi ve nezareti altında yükselmektedir. Kainatta bu işle mükellef büyük vazifeliler vardır. İnsanlar bilhassa idrakleri genişledikçe içinde yaşadıkları kaba maddelerin dar fizikoşimik kaideleri dışına taşmaya başlamışlar ve daha şumullü, geniş idraklere dayanan bir takım kanun ve nizamların mevcut olabileceğine dair öz bilgilerinden şuurlarına sızan sezgiler ve insiyaklarla varlıklarının illetlerini öğrenebilmek ihtiyacı içinde mütemadiyen çırpınıp durmuşlardır. Onları ilk işgal eden problem, etraflarında görmekte oldukları şeylerin ve bu meyanda bizzat kendilerinin kimin tarafından meydana getirilmiş olması ve mukadderlerinin kimler tarafından idare edilmesi mevzuuydu. Binaenaleyh, Tanrı mevhumu, üst vibrasyonların yardımıyla insanların öz varlıklarından kopup gelmiş bir ihtiyacın idraklerinde beliren ilk kuvvetli inikasıdır. İdrakleri inkişafa yüz tutmaya başladıkları andan itibaren insanlar bir tanrı aramaya başlamışlardır. Fakat önceleri onların bu ihtiyaçları değer bakımından henüz pek zayıf olan idrakleriyle mütenasip basit durumda bulunuyordu. Binaenaleyh o, tanrısını ancak beş duyu organının mahdut imkanları içinde aramaktan daha ileri bir kudret gösteremiyordu. Onların bu ihtiyaçlarını cevaplandırmaya çalışan yardımcı varlıkların gönderdikleri sezgiler, insanların ancak beş duyu organına hitap edebilecek sembollerle mümkün olabilirdi. Bu sembollerin asıl delalet ettikleri manaları insanlar anlayabilecek idrak seviyelerine ulaşmış değillerdi. Binaenaleyh, ilahi mevhumların sezgileri insanlara ancak onların etraflarında en kudretli olarak tanıdıkları şeylerle sembolleştirilerek verilmişti. Mesela ilk zamanlarda güneş sembolü Tanrı'yı temsil ederdi. Bir ülkeyi ihya eden büyük bir nehir gene böyle bir semboldü. İlk zamanların basit idraklerine bu semboller bir müddet kâfi gelebildi. Fakat idrakler gittikçe değerleniyor, değerleri yüksek ince madde kombinezonlarıyla artan insan idrakleri artık bu sembollerle tatmin edilemez hale giriyordu.
Bütün bu hallerin neticesinde vazife planından ilahi bilgileri insanlara sunmak için vazifeli varlıklar dünyaya indiler ve kitabi dinleri dünyada tesis ettiler. Bu dinlerin her biri insan topluluklarının eksik taraflarını tamamladı. Bu kitaplarla sembollerin manaları biraz daha açıklanmış oldu. Bu suretle beşeriyeti daha ileri bir inkişaf haline getirmenin büyük mukadderat planına göre çizilmiş yolları insanlara gösterildi. Her din, insanların yaşadıkları realitelerinin en son imkanları hudutları dahilindeki idraklerinin varabileceği en üst sezgi sınırlarına kadar öğrenmeleri icap eden şeyleri öğretti ve vazifesini mükemmelen yaptı. Evvela insanları çeşitli ibadet şekilleri ve mükellefiyetleriyle vazife sezgisi tatbikatının disiplinine hazırlayıcı durumlara onları otomatikman soktu. İnsanlara birbirlerini sevmesini öğreterek gene vazifeye doğru yürüyüşün büyük hazırlıklarına ait istikametlerini direkt talimatla da gösterdi. Vicdanlarının daima üst realitelerine yönelmeleri için lüzumlu olan her türlü hareketi onlara faziletin çeşitli yollarını göstermek suretiyle aşıladı. Ve insanları vazife sezgisi hazırlığının nurlu imkanlarına kavuşturmanın çeşitli müeyyidelerle yollarını sağladı. Hülasa dinler bugün artık gelmekte olan dünyanın büyük intikal devrinin eşiğine insanları yaklaştırdı. Eğer dinler olmasaydı, insanlık bugün bu mertebeden daha pek çok gerilerde bulunurdu. Böylece insanların vazife planına hazırlanmalarını temin etmek için vazifelenmiş varlıklar bu vazifelerini muvaffakiyetle yapmış oldular. Fakat ilk zamanlardan orta zamanlara geçmiş olmakla beraber insanlar dinlerin kurulduğu devirlerde idraken henüz kafi derecede teçhiz edilmiş değillerdi. Binaenaleyh hepsi aynı kaynaktan, yani vazife planından gelen ve hepsi aynı derecede büyük hakikatlerin izinde yürüyen dinler, muhtelif zamanlarda bu hakikatleri insanlara ancak anlayabilecekleri tarzda çeşitli formlar içinde verebilmişlerdir. İşte onun için ki insanlar arasında yayılması gereken hakikatleri peygamberler ve kurtarıcılar ancak sembol kullanarak yayabildiler.
Binaenaleyh bütün büyük din kitapları birer hakikatin sezgisini taşıyan ve zamanlarına göre hesaplanarak tertiplenmiş bulunan kuvvetli sembollerle doludur. Mesela kıyamet sembolü bunlardan birisidir ki, büyük bir hakikat olan dünyanın yakın intikal devresini veyahut bu dünya devresinin kapanışını ifade etmektedir. Keza cennet ve cehennem mevhumları da manaları derinlerde olan bazı hakikatlerin idraklere yetecek kadar sezgilerinin verilebilmesi için yüksek icaplara göre vazife planı tarafından tertiplenerek dünyaya vazifeliler eliyle sunulmuş birer semboldür. İbadet şekillerinin her biri zamanın icaplarına, hayat şartlarına, inkişaf durumlarına ve vicdan mekanizmalarının muvazene seviyelerine göre kılı kılına hesaplanarak insanlara empoze edilmiş ve böylece otomatik bir tertiple insanların üst vicdan unsurlarına yönelerek bugün yaklaşmakta oldukları üst plana elverişli bir hale gelebilmelerinin hazırlıkları yapılmıştır. Bu arada dinlerin emretmiş oldukları sevgi, şefkat, yardımlaşma, af, müsamaha, feragat, fedakarlık, iyilik, doğruluk, samimilik, hem cinslerine ve hatta hem cinslerinin gayrına karşı bir takım mükellefiyetler gibi sayısız faziletler, keza bunun aksine olarak men ettikleri hotkâmlık, kin, haset, düşmanlık, intikam, kötülük, yalancılık, mürailik, gasıplık, hırsızlık, canilik gibi sayısız reziletler bazen otomatik, bazen de yarı idrakli bir aydınlık içinde insanları yüksek idrak planlarına hazırlamıştır. Fakat zamanla bu idraklerin üst plana doğru inkişafları o kadar arttı ki dinlerin sembollerle vermiş oldukları sezgileri anlamak ve manalandırmak ihtiyacı insanlarda şiddetle belirdi. Bunu da bu dinlerin muvaffakiyetleri cümlesinden saymak gerekir. Bugün insanlar bu sembollerin kendilerinde uyandırmış oldukları yüksek sezgilerin mümkün olduğu kadar açık bilgilerine susamışçasına iştiyak duymaktadırlar. Bununla beraber bu manaları din kitaplarının muvaffakiyetle yerleştirmiş oldukları kuvvetli sembollerin içinden ayırıp çıkarabilmeye insanların ancak %2'si veya nihayet 3'ü muvaffak olabilir.
Fakat direktiflerini daima ilahi plandan alan yüksek vazifeliler, insanların bugünkü iştiyaklarını ve yüksek ihtiyaçlarını gördüler. İşte bu kitap, büyük vazife planının dünya için vazifeli olan kısmının dünyaya bir hediyesidir. İleri tekamüllerine devam etmek ihtiyacı içinde susamış insanların şiddetle aradıkları ve bekledikleri bilgilere ihtiva etmektedir. Din kitapları tarafından yüksek hakikatlerin zaman ve icaplara göre insanlara yetecek kadar kuvvetli semboller içinde sezgileri verilmiş, bu kitapta da dünya inkılabını neticelendirecek olan ve ön sezgileri evvelce verilmiş bulunan hakikatlerin açık bilgileri ve gelecek dünya üstü alemlerin de sezgileri yazılmıştır ki, bunlar da büyük inkılabın eşiğinde bulunan bugünkü dünyanın son realitesi olacaktır. Son zamanlara doğru dünyada iyice tebarüz eden ve büyük din müesseseleriyle diğer maşeri bir sürü durumları meydana getiren vazifeli varlıkların müdahaleleri, dünyanın ilk insanlık devresinde bu kadar açık ve şumullü olarak görülmüyordu. Zira ilk devirlerde insanlığın yeni inkişafa yüz tutmuş idrakleri içinde böyle büyük maşeri tekamüllere pek ihtiyaçları yoktu. İdrakleri henüz otomatik sezgi kademesinde bulunan ilk insanlar, daha ziyade ferdi hayatlar geçiriyorlardı. Bu arada rastlanan küçük topluluklar, bugünkü manada anlaşılan büyük maşeri topluluk mevhumlarından bambaşkaydı. O zamanın gelip geçici toplulukları, açlık endişesi, korku insiyakı, cinsiyet ihtiyaçları gibi çok basit birkaç insiyaki sezgiden mütevellit ihtiyaçlar altında vuku'a geliyordu. Bu basit inkişaf kademelerinde insanların şumullü maşeri hayatları henüz kurulmuş değildi. Bu da onların idraklerinin böyle bir durumu meydana getirebilmek kudretinden mahrum bulunmalarının bir neticesiydi. Yani fertleri bir araya getirip muayyen bir hedefe doğru müşterek faaliyetleri kuracak ve onları sevk ve idare edecek kadar lüzumlu olan toplayıcılık, kuruculuk ve idarecilik kudretleri idraklerde henüz teessüs etmemiş bulunuyordu.
Bu yüzden daima vicdan dualitelerinin muvazene seviyeleri nefsaniyet sahalarında kurulan bu ilk insanlar pek çok zaman boyunca alt realitelerde sürünmek mecburiyetinde kalmışlardır. Zira insanaltı kademelerindeki otomatik yürüyüşlerinden yeni ayrılmaya başlamış olan ilk insanlar, ileride geniş çaptaki hürriyetlerin kendilerine kazandıracağı bedenlerine idrakleriyle direkt olarak müdahale edebilmek imkanlarına henüz malik değillerdi. Eğer hal hep böyle devam etseydi, onların inkişaf muvazene seviyelerinin üst kademelere kendi kendilerine yükselebilmeleri mümkün olmazdı. Bunun için ilk inkişafların muvazene seviyelerini yukarılara ulaştırabilmelerini sağlamak maksadıyla insanların idraklerine dışarıdan gelecek ferdi müdahalelerin lüzum ve zaruretleri bir müddet daha devam etmiştir. Tabidir ki idrakler kendilerini topladıkça, yani insanlık halindeki görgü ve tecrübelerle şumullerini genişlettikçe hürriyetleri artmış, o nispette de dış müdahaleler, idraklerin daha ziyade kendi inkişaf mekanizmalarına bizzat kendilerinin müdahale edebilme imkanlarını arttırmak cihetine yönelmiştir. İdrakin kendi kendisine müdahalesinin insan hayatı başlangıcında ancak dış müdahalelerle ve yardımlarla mümkün olabileceğini evvelce söylemiştik. Bu ilk devrelerde her şey otomatiktir ve idraksizcedir. Onun için insanlar buna insiyak demişlerdir. İlk zamanlarda üst maşeri planların insanlar üzerinde daima müdahalesi olmuştur. Fakat burada müdahale tabirini yanlış anlamamalıdır. Bu müdahaleden maksat, istikametlendirmek, organize etmek, programlamak demektir. Bundan daha aşırı manadaki müdahaleler, insanlık safhası için değildir. İşte ilk zamanlardaki bu dışarıdan gelen vibrasyonların idraktaki klasik ifadesi insiyaklardır. Bu insiyakları hayvanlarda mevcut olan daha ağır ve kaba otomatizmalardan ayrı tutmak lazım gelir. Çünkü bu iki otomatizma arasında geniş mahiyet farkı vardır. Nitekim böyle farklar nebatlarla hayvanlar arasındaki otomatizmalarda da mevcuttur.
İdrakler inceldikçe bu insiyaklar yavaş yavaş daha zengin karakterler almaya başlarlar ve insanların sezgi dedikleri şekil ve hallere girerler. Sezgi devrinin dünyada başlaması umumi değer bakımından aşağı yukarı müsavatla olmuştur. İnsiyakların dolduramadıkları boşluk ve kifayetsizlikler, sezgilerin doğmasıyla yavaş yavaş dolmaya başlamış ve yüksek alemlerdeki maşeri planların simetriği ve onların hazırlayıcısı olan dünyadaki içtimai hayat kurulmuştur. İşte bu kuruluş sırasında idraklerin inkişaflarına paralel ve aynı zamanda bu inkişafların neticelerine bağlı olarak bütünün cüzülere ayrılması, parçalanmalar, organlaşmalar ve organizatör ihtiyacı baş göstermiştir. Bu suretledir ki mahiyet, ihtiyaç ve zaruret zenginleştikçe bedenler arasındaki ilk devrelere mahsus benzerlikler ve idraklerdeki muhteva kifayetsizliğinin husule getirdiği insiyaklar benzerliği ortadan kalkmış ve tekamülün husule getirdiği farklı durumlar artık evvelce olduğu gibi ufak nüanslarla değil, geniş değer farkları halinde bedenlerde tecelli etmiştir. Bu içtimai formasyonlar anından itibaren gene insan hayatı için en otomatik manasıyla ferdi ve maşeri topluluklar başlamış, türlü değer ölçüleri itibarıyla bazı fertler bu topluluklara önderlik etmişlerdir. Nefsani önderlikler, vicdan safhası önderlikleri ve muayyen zamanlarda varılmış büyük ve umumi inkişaf devreleri önderlikleri gibi. İşte bu zarurettir ki hassas irtibat kabiliyetlerini bazı insanlara kazandırmış, bu yüzden kuvvetli medyumlar gelmiş, muayyen intikal safhaları olmuş ve kainatın yüksek yollarına doğru bir bilgi, bir kavrayış ve uzanış sezgileriyle vazifeye hissi hazırlanma planları başlamış ve nihayet yakın geçmişlere doğru bu planlar en münkeşif hallerini almış ve sezişler daha kuvvetli semboller ve reformlar halinde cemaatlerde tecelli etmiştir. İdrakin dünya payına düşen inkişafının şu kısa ve umumi hülasasını yaparken toplulukların nasıl ve ne tarzda teşekkül ettiklerini de umumi bir bilgi halinde vermiş olduk.
Dünyadaki toplulukların her biri büyük vazife planı hazırlığının doğurmuş olduğu zaruretlerden ileri gelmiştir. Bir insanın bu hazırlığı bir tek fert olarak başlı başına yapamayacağı evvelce söylenmişti. Biraz evvel vermiş olduğumuz bilgi de idrakin tek başına kalınca matlup olan inkişafları temin edemeyeceğini öğretti. İnsanlar hiçbir vakit münferit olarak bütün dünya boyunca yaşayıp inkişaf edemezler. Dünyada mevcut olan ırklar, milletler, cemaatler, cemiyetler, aileler hep yukarıda izah edilen zaruretlerin ve ihtiyaçların neticeleridir. Bunlardan evvela ırkları ele alalım.